İYİ Parti Mezitli Belediye Başkan Adayı Nusret Oliger'in Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışı vatandaşların yoğun katılımıyla gerçekleşti. İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz da saha çalışmaları kapsamında Mezitli Seçim Koordinasyon Merkezi açılışına katıldı. Açılışa İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, İl Başkanı Avukat Suat Şahin, Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Doktor Bülent Özkan, Yenişehir Belediye Başkan Adayı Ahmet Arıcan, Mezitli İlçe Başkanı Bedriye Kaya ile birlikte çok sayıda partili ve vatandaşlar katılım sağladı. Bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan açılışta ilk konuşmayı Mezitli İlçe Başkanı Bedriye Kaya yaptı. Kaya yaptığı konuşmada iddialı olduklarını söyleyerek partisini çıkarları uğruna satanlardan değil, mücadele uğruna saranlardan olduklarının altını çizdi.
Mezitli'de yaşananlar malumunuz. Bizler, yani bunu artık altını çizmeden geçemeyeceğim maalesef. Partisini çıkarları uğruna satanlardan değil, idealleri uğruna saranlardanız.
Daha sonra konuşan İl Başkanı Avukat Suat Şahin, Mezitli'nin ne genel iktidar tarafından ne de yerel iktidar tarafından hak ettiği kıymeti görmediğini belirtti.
Bu vakitten itibaren artık Mezitli'de İYİ Parti seçime giremez. Mezitli burada bir ilçe yönetimi kuramaz. Mezitli burada bir belediye başkan adayı bulamaz diyenlere işte bugün buradan hep birlikte mesaj veriyoruz. İlçe yönetimi burada, belediye başkan adayı burada, İYİ Parti Mezitli'de işte burada.
Seçim Koordinasyon Merkezi açılışında konuşan Mezitli Belediye Başkan Adayı Nusret Oliger, tüm amaçlarının Mezitli'de dokunamayacakları insan kalmayacağını söyledi ve herkesin belediye başkanı olacağını vurguladı.
Bütün amacımız Mezitli'de dokunamayabileceğimiz insan kalmayacak. Köy köy, ilçe ilçe, sokak sokak insanımıza dokunacağız. Çünkü Türk toplumunu ve Türk milletini iktidarla muhalefetin arasına sıkıştırmaya hiç kimsenin hakkı yok. Biz hür ve bağımsız bir ülkeyiz.
İYİ Parti Mersin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Doktor Bülent Özkan da yaptığı konuşmada İYİ Parti'nin en büyük gücünü birlik ve beraberlikten aldığını vurguladı. otuz bir Mart seçimlerinin çok önemli olduğunu belirterek konuşmasına başlayan İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz da bugün Mersin'de birlik ve beraberliği hiçe sayan, bu kentte barış, huzur ve kardeşliği tehlikeye atmak isteyen bir iktidar uğruna, belediye başkanlığını kazanmak uğruna bu kenti feda etmek isteyen bir zihniyetle karşı karşıya olduklarını söyleyerek bir Nisan'a güneşli günlere uyanacağımızı dile getirdi.
otuz bir Mart hepimiz için çok önemli. Genel seçime giden yol yerel seçimden geçiyor. Bugün Mersin'de maalesef bu birlik ve beraberliği hiçe sayan bu kentte Barış, huzur ve kardeşliği tehlikeye atmak isteyen bir iktidar uğruna, belediye başkanlığını kazanmak uğruna bu kenti feda etmek isteyen bir zihniyetle karşı karşıyayız. Her zaman söylediğimiz şu, hizmet yapılır ama bu kentte sadece hizmet yapmak yetmez. Mersin'de sinir uçlarıyla hiç kimsenin oynamaması lazım. Biz bu kentte elbette hizmet için yola çıkıyoruz ama hizmetten daha önemlisi bu kentte barışı, huzuru, kardeşliği, sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü yüceltmek ve yükseltmek mecburiyetindeyiz. Bu kentte geçmişten bu yana oyun üstüne oyunlar oynamak isteyenler var. Allah'ın izniyle onların oyununu bu otuz bir Mart'ta bir kere daha bozacağız. Böylesine zor bir dönemde İYİ Parti üzerine oynanan oyunların doruğa çıktığı bir dönemde arkadaşlarımızın medeni cesaret göstererek ortaya çıkması gerçekten takdire şayan. İçimizden ya da dışımızdan bizi satmak isteyenler, bizi yok etmek isteyenler otuz bir Mart'ta hayal kırıklığına uğramak mecburiyetinde.
Konuşmaların ardından Mezitli İlçe Yönetimi tarafından çiçek takdim edildi ve Mezitli Belediye Başkan Adayı Nusret Oliger'in Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışı gerçekleştirildi.
Size hayırlı olsun.